Merhaba arkadaşlar. Belgrad'daki Wolt için size ulaşıyoruz. Hemen arkadaşım size şöyle ekranımdan 15 günlük kazançlarımı gösterebilir. Gördüğünüz gibi bu tarihte 15 gün, bu tarihteki 15 günlük ödeme, bu tarihteki 15 günlük ödeme, bu tarihteki 15 günlük ödeme, bu tarihteki 15 günlük ödeme. Şu anki haftanınkini gösteriyorum. Pazartesi, salı, yok pardon yanlış söyledim. Yani ayın 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı. Bugün daha yarın gün çalıştım. Daha henüz bitmedi işimiz. Devam edeceğiz. Bu haftaki toplam kazançta gördüğünüz gibi 65.699 dinar. Şöyle devam etmek istersek acentamız bizim buranın e-devletine başvuru yapıyor. Şuradan e-postaya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi başvuru tarihi şu tarihte yapılmıştır diyor. Onu da hemen size resim olarak göstereyim. Onu indirdim zaten ben. Bir saniye bekleteceğim. O da hemen şuna da kabul ediyor. Gördüğünüz gibi benim adım Mustafa Bayır. Mustafa Bayır'ın başarıyla işte işlemleri yapıldı diye gösteriliyor. Yine E-Devlet'e dönüp size birkaç bilgi daha vereceğim. Şuna bastığımızda ekler. Gördüğünüz gibi burada bize dost çantalısı olarak referans gösteriliyor. Burada onların dilinde işte bizim iş sözleşmesi ve benim çalışanım diye belirtiliyor ve gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim başvuru yapılmış oluyor. İnanmayanlar için de hemen şöyle banka hesabımı gösteriyorum. Burada 399.000 dinar var. Aynı zamanda da euro hesabımda da 2370 euro da para var. Yani kısaca söylemek gerekirse burada 12 saat çalışılıp bu paralar kazanılıyor. Türkiye'de kazanıyoruz aynı paraları deyip de kendinizi avutmanıza gerek yok. Evimiz de burası bu arada. Kalacağımız yer burası. Tabii kendi imkanınız varsa kendi evinize çıkabilirsiniz. Kendi motorunuz varsa kendi motorunuzla da çalışabilirsiniz. Bu çantamız gördüğünüz gibi. Motorumuz da Piaggio Liberty. İtalyan malıdır. Dün ölçtüm. 3 aydır buradayım. Çok merak ediyordum ama artık etmiyorum. Bir depoyla full depo ile 237 kilometre garanti gidiyor.
Başka aklınıza takılan sorular varsa bize ulaşabilirsiniz.
Peki bir depo benzini ne kadar alıyorsun?
1050 dinar.
1050 dinar.
Ama 6 litre alıyorum yani. Tam bitti. Bitti. Benzinliğe girdim, aldım 1050 dinar.
Hı hı. Peki biraz uygulamadan bahsedebilir misin bize?
Tabii uygulamamız
Mesela Glovo ile karşılaştırabilir miyiz Wolt uygulamasını?
Glovo'ya düşene ben arkadaşlara her zaman Allah kurtarsın diyorum. Kusura bakmasınlar şimdiden. Çünkü 215 pakette onlar bonus alıyor. Biz 180 pakette bonus alıyoruz. Onlar da reddetme hakkı 3 tane hesabınız bloke olur. 3 tane reddettikten sonra Wolt'ta öyle bir şey yok. Wolt'ta 8'de hesap açılır. 1.5, 2.5, 3'e kadar paket atan yerler oluyor ama ben maksimum 1.5'a kadar çalıştığım oluyor. Ben 8-9 gibi bazen çıkarım. Öğlen 12-1'e kadar 10-15 paketi atarım. Gelirim 2-3 gibi 4'e kadar falan yemeğimi yerim, dinlenirim. Akşam bir daha 10-11, 12 işin yoğunluğuna göre, benim enerjime, moduma göre. Ama genelde Barış'a da geçen anlattım, ağzı açık kaldı biraz. <laughs> Ben 12'den önce genelde gelmiyorum. Çünkü buraya gelmişken hani insanlar sadece ben geleyim, yan gel yaslanayım, şöyle paramı kazanırım. Öyle o düşünceyle gelmesinler. Ben Türkiye'de de 12 saat çalışıyordum. Bunun 3'te 1 parasını alıyordum. Buraya geldim, bu rakamları kazanıyorum. Totali de göstereyim size. 12 Şubat'ta geldim ben. 12 Şubat'tan bugüne kadar net ciroyu gösteriyorum. Stat'a basıyoruz. Hemen buradan Şubat 12 2641 paket. Bu kilometreyi boş verin, o yanlış. 864.651 dinar net ciromuz var. Tabi bunun şirket kesintileriyle beraber totalde az önce banka hesabımı gösterdiğim rakam size kalacak olan rakamdır.
Kaç ayda dedin?
Ne?
Bu toplam para.
Şubat'tan beri.
Kaç gün?
75 gün falan.
75 gün.
Aynen 75 günlük rakam bu.
75 günde
Güzel süre.
864 bin dinar 75 günde.
Aynen öyle. Yani çalışan burada çok kazanıyor. Çok çalışmayan çok, çok kazanamaz. Wolt'ta bu arada istediğin zaman kapat, istediğin zaman aç var. Yani şu an bu arada kapalıyım zaten. Açtım. Glovo'da bunu açtıktan sonra 12 saat kesintisiz çalışmak zorundasınız molanız harici. Kapatmak istediğinde de tak diye kapatıyorsunuz. Başka aklınıza takılan soru veya resmi işlerimle ilgilenecek bir acente arıyorsanız bizi tercih edebilirsiniz.